Selam herkese arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıvırcık Nehir T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Nehir'le? Kıvırcık kızımla ne oynuyoruz bugün? Tabii ki de sihirli şöyle bir yıldızımız var. Bugün ne isterse Nehir o olacak arkadaşlar. Nehir'cim, dile benden ne dilersen anneciğim, bütün dilediğin her şey olacak bugün. Tamam mı? Ne istersen. İstediğini dileyebilirsin.
Çikolata süt.
Çikolatalı süt mü istiyorsun annem? Tabii ki hemen getirelim. Hadi bakalım. Işınlıyoruz. Bir, iki, üç. Çikolatalı süt gelsin. İşte böyle. Çikolatalı sütün geldi. Alabilirsin anneciğim.
Bir de üstünde inek işareti var.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım anneciğim. Çikolatalı sütün geldi anneciğim. Evet. Bugün kaç hakkı olsun ya Nehir'in? Beş tane mi olsun? Üç tane mi olsun?
Hayır. Yüz tane.
Kızım yüz tane olmaz, delirdin mi ya?
<laughs> Al, al, al.
Evet, koy bakalım onu. Koy bakalım öyle şöyle yatağın kenarına koy anneciğim. Zaten kapalı paket, hiçbir şey olmaz. Evet. Nehir'cim söyle bakalım. Ne istiyorsun benden? Hadi bakalım söyle.
Top top şekerli rengi, renkli bir de yoğurtlu.
Ne? Yoğurt mu istiyorsun?
Hı hı.
Böyle meyveli yoğurt tarzı bir şey mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, en güzelinden getirelim kızıma. Hadi bakalım. Renkli yoğurt gelsin. Bir, iki, üç.
Evet.
İşte böyle. Al bakalım sana meyveli yoğurt. Alabilirsin anneciğim. Bakalım bir ne gelmiş. Ha, Elsa'lı gelmiş anneciğim. Çilekli yoğurt gelmiş. Evet.
Bu arada bu Annalı.
Bakayım.
Anna bu.
Anlam.
Elsa değil.
Elsa değil mi? Pardon anneciğim ya.
Bu, bu Elsa'nın kardeşi.
Evet bebeğim. Evet. Şimdi bir şey daha istemek ister misin annem? Hadi bakalım. Dile bakalım benden. Ne dilersen.
Dubai çikolatası.
Aa, vallahi o olmaz galiba. Gelmez ya. Kızım onu nasıl getireceğiz ya?
Yeah! Getirirsin, sihirli parmağın var ya.
Sihirli parmağımla mı? Bir deneyelim bakalım gelecek mi? Hadi bakalım. Dubai çikolatası gelsin.
Ama küçük.
İşte böyle. Aa! Kızım ya. Bu Dubai çikolatası değil ki, bu Ozmo. Al bakalım. Al. Seviyor musun bunu?
En sevdiğim çikolata.
<laughs> Anneciğim Dubai çikolatası gelmedi, Ozmo geldi ya. Ay bir daha isteyelim. Dur bir daha isteyelim. Evet. Okus pokus Nehir'e Dubai çikolatası gelsin.
Bir küçük Dubai çikolatası.
İşte böyle geldi işte Dubai çikolatası.
Hem de renkli. İçi çok iyi ve renkli, baksanıza.
Bakayım anneciğim. Evet çok güzelmiş. Gerçek Dubai çikolatası galiba bu da. Herhalde benziyordur yani, bilmiyorum artık.
A- ama bu minik Dubai çikolatası.
Evet anneciğim, evet.
Normal çikolatalar gibi.
Evet anneciğim. Oo, bir sürü de şey istedi Nehir ya. Neler geldi neler anneciğim ya.
<laughs>
Ben de çocuk olmak istiyorum ama.
O zaman sen de çocuk olursan ben de sana veririm.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım dile benden ne dilersen Kıvırcık Nehir. Söyle bakalım.
Bunun benzerini istiyorum.
Neyini istiyorsun? Çilekli yoğurt mu?
Bu, bu yoğurdun benzerini istiyorum.
Kızım tamam da. He, sen böyle meyveli yoğurt tarzı bir şey istiyorsun.
Hı hı.
Tamam. Değişik bir şey getirelim bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir meyveli yoğurt gelsin. İşte böyle. Ne geldi bakalım ya? Bu ne anneciğim? Aa!
İşte bunu istemiştim.
Nehir bu çok güzel ama. Bunu mu dilemiştin anneciğim?
Bir de anne bunun kısa olanı da var.
Ha, bu erkek olanlar için mi? Ay ne bileyim kızım, bu sihirlendi.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Bir bakalım ama şöyle kameradan bir gösterelim anneciğim. Evet. Güzelmiş ya. Al bakalım.
Ay inşallah Spiderman çıkar.
<laughs> Evet anneciğim.
Ya da şu kız. Şu kız çıksın.
Bilmiyorum içinden ne çıkacak. Bakarız anneciğim.
Bence bu çıkar ya da bu çıkar.
Tamam, bir dahaki videoda onun içerisinden ne çıkacak yapalım mı?
Hı hı.
Tamam anneciğim yapalım. Yerim senin saçlarını. Hadi bakalım dile benden ne dilersen anneciğim. Söyle bakalım.
Bu sefer bunun çileklisine.
Şunun mu?
Hı hı.
Çilekli süt mü istiyorsun aşkım?
Evet.
Tamam olur. Dur bakalım bir sihirleyelim, gelecek mi? Hadi bakalım. Çilekli süt gelsin. Bir, iki, üç. İşte böyle. Ne geldi bakayım bakayım bakayım. Ay gerçekten de çilekli süt geldi ya.
Aa, bunun çileklisi bak.
Çilekli.
Baksanıza.
Ay anneciğim, ay çok güzel.
Çileklisi.
Ay ben bunları çok seviyorum ya. Evet çilekli sütün de geldi annem ya. Vallahi bugün şanslısın Kıvırcık Nehir. He? Anneciğim.
Bakın.
Çileği mi seviyorsun, çikolatalıyı mı seviyorsun? Söyle bakalım.
İkisini de çok seviyorum.
<laughs> Afiyet olsun bakalım anneciğim. Evet bugün senin günün Nehir. Bugün ne istersin? Evet bir tane daha hakkım var. Söyle bakalım anneciğim.
Üç tane daha hakkım olsun.
Bir tane olsun. Tamam, iki de anlaşalım.
Üç.
İki de anlaşalım olur mu? Tamam hadi bakalım. Dile benden ne dilersen Kıvırcık Nehir. Söyle bakalım.
Süpürger.
Süt burger mi istiyorsun? <laughs> Bakalım süt burger gelecek mi? Hadi bakalım. Işınlıyoruz süt burgeri. Süt burger gelsin. Bir, iki, üç. İşte böyle. Bakalım. Ay Nehir, hem de çileklisi geldi. Anneciğim.
Arkadaşlar ben bir kere bunun çikolatalısını yedim.
Bak.
Çikolatalısı daha güzeldi.
Evet anneciğim. Ay çileklisi geldi bu sefer anneciğim. Yapacak bir şey yok ama bence bu da güzel.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Bir sürü şey istedim.
Evet.
İki tane de hakkım var.
Evet anneciğim. Söyle bakalım. Son kez diyorum ama. Benden ne istiyorsun? Dile benden ne dilersen.
Çikolata.
Çikolata mı istiyorsun? Kızım sana aldım ya Dubai çikolatası. Bak getirdim ya bunları. Böyle sihirli parmağımla getirdim hepsini. Böyle sihir yaptım anneciğim. Hepsi geldi. Söyle bakalım. Ne istersin?
Ee, mavi çikolata.
Mavi çikolata istiyorsun. İyi bakalım, mavi çikolata gelecek mi? Bir bakalım, bir bakalım.
Hangi beyazlı?
Beyazlı mavili. Bir bakalım gelecek mi? Hadi bakalım. Nehir mavi çikolata istiyor. Bir, iki, üç. İşte böyle. Ay Nehir ne geldi ya? Kinder Pingui geldi anneciğim ya.
İşte bunu istiyordum.
Bunu mu istiyordun anneciğim ya? Sen bugün şans.
Anne lütfen son bir tane daha hakkım olsun. Anne lütfen, lütfen.
Ay bitti ama yeter.
Son bir tane daha hakkım lütfen.
Yok artık yeter ama.
Anne beni seviyorsan.
Ay Allah'ım, tamam hadi. Son bir şansın. Kızım bu kadar eşya baksana. Hepsini sihirle getirdim sana ya. Tamam hadi son bir kez. Ne istiyorsun? Dile benden ne dilersen ama son kez isteyeceksin.
Bu çikolatanın diğerini istiyorum.
Aa, double'ını mı istiyorsun onu? Daha büyüğünü, inanmıyorum ya. Kızım çikolatadan komaya gireceksin şimdi ya. Şaşkın kıvırcık ya. Tamam hadi son kez sihirleyelim. Evet. Sihirli parmağımla söylüyorum son kez. Nehir'e en güzelinden şöyle çikolatalı güzel bir Kinder gelsin. İşte böyle. Bakayım ne geldi. Ay Nehir. Kızım bu bundan bence daha güzel. Baksana. He, en son gelen bu arkadaşlar. Bence ne gelmiş bir bakalım. Kinder Pingui gelmiş. Şöyle double'ı gelmiş. Çikolatalı süt gelmiş. Şurada çilekli süt var. Burada Ozmo var. Burada çilekli yoğurt var. Çilekli burger var. Tabii ki de Dubai çikolatası ve orman meyveli bir meyveli yoğurt var. Evet anneciğim. Sihirli parmağımla artık bugünkü işimiz bitti. Bugün bir sürü şey getirdik anneciğim sihirle ya.
Bakayım bir sayayım kaç tane. Bir, iki, üç, dört,
Say bakalım.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz tane mi geldi <laughs> anneciğim ya? Evet, günün şanslı çocuğu Nehir. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar,
Kendinize iyi bakın. Söyle bakalım.
bu dünyada benden keyiflisi ve şanslısı yok.
<laughs> Yerim seni. Kıvırcık kızım benim. Evet arkadaşlar, Kıvırcık Nehir T V kanalına abone olmayı unutmayın.
Kıvırcık saçları.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.